Sonra kardeşlerim çocuğuna diyor ki وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. Yanağını insanlara çevirme. Yani büyüklenmek suretiyle, kibre kapılmak suretiyle şöyle insanlardan yüz çevirme. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde büyüklenerek, böbürlenerek, övünerek yürüme. İnna Allaha, muhakkak ki Allah, la yuhibbu kulle muhtalin fehur. Allah kibirli ve böbürlenen, kendisini bir şey zanneden insanların hiçbir tanesini sevmez. وَقْصِدْ ف۪ي مَشْيِكَ. Yürüdüğünde orta yollu ol. Dengeli bir şekilde yürü. وَغْدُدْ مِنْ صَوْتِكَ. Sesinden alçalt. Sesinden biraz eksilt, sesinden kıs. İnne enkerel asvati lesavtul hamir. Çünkü seslerin en çirkin olanı eşeğin sesidir buyurdu Lokman aleyhisselam. Şimdi kardeşlerim Lokman aleyhisselam burada çocuğuna yüzünü insanlardan çevirme, yürürken kendini bir şey zanneden insanların yürüyüşü gibi yürüme, orta yollu yürü ve insanlarla konuşurken de sesini biraz alçalt dedi. Bu dört tane madde Lokman aleyhisselam bunlarla çocuğunu ne üzerine yetiştirmek istedi? Çocuğunun mütevazi bir insan olup kibir ahlakından korunmasını istedi Lokman aleyhisselam. Çünkü Allah'ın en nefret ettiği haslet kibirdir ve kalbinde zerre kadar kibir bulunan adam cennet yüzü görmeyecektir. La yedhulul cennete men kana fi kalbihi mithqalu habbetin veya miskalu habbeti hardelin min kibir. Kalbinde zerreyi miskal kadar kibir bulunan adam cennete girmeyecek dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Kalbinde zerre kadar kibir bulunan adam cennete gitmeyecek. Aleyhissalatu vesselam bir gün buyurdu ki kardeşlerim, İnna Allaha evhâ ileyye en tevâda'u. Allah bana vahyetti ki ey Allah'ın kulları mütevazi olunuz, kibirli olmayınız. Hatta la yefkhara ahadun ala ahad. Mütevazi olunuz ki kimse kimseye karşı böbürlenmesin. Mütevazi olun ki kimse kimseyi ezmeye, kimse kimseden kendisini daha fazla üstün görmeye yeltenmesin dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Lokman aleyhisselam biliyor ki kardeşlerim, kibir Allah'ın en nefret ettiği hasletlerdendir. Ve kibirli adamı Allah sevmediği gibi insanlar da sevmez. İnsanlar kibirli insandan korkabilirler. İnsanlar kibirli insandan çekinebilirler. Ama insanların kibirli bir insanı sevmesi mümkün mümkün değildir. Lokman aleyhisselam bunu biliyor. Peki asıl soru burada şu. Lokman aleyhisselam şöyle diyebilirdi çocuğuna. Ey oğulcuğum mütevazi ol, ve kibirli olma. Bunu söylemek zor mu? Daha kolay. Ey oğulcuğum mütevazi ol, kibirli olma. Niçin Lokman Aleyhisselam böyle söylemedi de yanağını çevirme, insanlara bağırma, yürürken doğru düzgün yürü yolda, dikkatli bir şekilde yürü. Niçin Lokman Aleyhisselam bunları söyledi? Çünkü kardeşlerim bazı şeyler vardır. Bunlar kibrin alametidir. Bazı hasletler vardır, bazı davranış biçimleri vardır. Bunlar kibrin alametidir. Şimdi mesela diyelim ki sen e, hadis-i şerifi okudun. Kalbinde kibir olan adam, zerre-i miskal kadar kibir olan adam cennete gitmeyecek. Sonra kendine sordun. Ben kibirli miyim dedin kendine. Emin ol ki vereceğin cevap şudur: hayır ben kibirli değilim olacaktır. Çünkü kibir elle tutulan, gözle görülen, kulakla işitilen bir şey olmadığı için insanoğlu kibri somutlaştırmadığı müddetçe kibrin ne olduğunu bilmesi mümkün değildir. Haliyle insan kendine sorduğunda kimse de kendi yoğurduna ekşi demeyeceğinden dolayı insan kendisine sorduğunda sen kibirli misin? Hayır, Allah'a hamdolsun ki ben kibirli değilim diyecektir. Kibrin bazı alametleri vardır. Konuşurken insanların yüzüne bakmıyorsan sen kibirli bir adamsın demektir. Biri senden bir şey, biri sana bir şey anlatıyor. <clears throat> Affınıza sığınıyorum, özür dilerim. Biri diyelim ki size bir şey anlatıyor. Sen de patronsun. İşçin geldi senin yanına, sana bir şeyler anlatıyor. Sen de koydun önüne hesap defterini, başladın hesap defterini çevirmeye. He he tamam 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 dedin. Sen kibirli bir adamsın. Sen akşama kadar da kendine mütevazi desen, seninle konuşan insanın gözünün içerisine bakmıyorsan sen kibirli bir adamsın. Sen eğer yürürken Allah'ın seni gördüğünü, Allah'ın senden haberdar olduğunu bilip yürüyüşüne dikkat etmiyorsan sen kibirli bir adamsın. Bakın kardeşlerim, bugün insanlara nasıl yürüyeceklerini öğretiyorlar yolda. Yani bunun kursları var. Kursa gidiyorsunuz. Size nasıl daha çalımlı, nasıl daha alımlı, nasıl daha karizmatik, nasıl daha dikkat çekici yolda yürüyeceğinizi öğretiyorlar. Evet, para veriyorsunuz, ateş satın alıyorsunuz. Yani gidiyorsunuz, ben cehenneme girmek istiyorum. Bana biraz kibir lazım, kibire ihtiyacım var. Onlar da diyorlar evet efendim, işte dört seans yapacağız. Seanslarımız beş yüz T L diyor. Para veriyorsunuz. Eski ahmaklar cennetten arsa satın alıyorlardı. Şimdiki ahmaklar cehennemden ateş parselliyorlar kendilerine. Paranızı veriyorsunuz, size nasıl kasıntı olacağınızı, nasıl kibirli olacağınızı size öğretiyorlar. İnsanların çoğu vücut geliştirmeye niye giderler? Sağlıklı olmak için mi? İnsanların çoğu diyorum, yani işlerinde istisna olabilir. İnsanların çoğu vücut geliştirmeye niye giderler? Böbürlenmek için.
Şöyle durmak için giderler şeye, vücut geliştirmeye. Öyle mi? Zaten adamların duruşuna baktığınız zaman anormal bir duruş olduğunu sezersiniz. Yani Allah'ın yarattığı tabiatla, fıtratla alakası olmadığını, olmadığını görürsünüz. Kardeşlerim, şu anda kibir pazarlanıyor. Yani birileri kibri insanlara pazarlıyorlar ve güzel bir şeymiş gibi gösteriyorlar. Toplum içerisinde kasılmaktan patlayacak duruma gelmiş insanlar var. Yemek yerken, otururken, konuşurken adam o kadar fazla kendini kasıyor, o kadar fazla gösteriş yapıyor. Niye? Karizmatik olacakmış. Bir yere gittiği zaman insanlar onu gördüklerinde insanlar ondan etkileneceklermiş. Sen insanların gözünde karizmatik oluyorsun da Allah'ın gözünde zerre kadar, mikrop kadar değerin yok. Onun için kibirli insanları kıyamet gününde Allah mikrop suretinde diriltecek. Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste Peygamberimiz öyle söylüyor. Kibirli insanlar kıyamet gününde zerre gibi, zerre kadar diriltilecekler. Mikrop var ya mikrop, mikroskopla gördüğümüz mikroplar. Allah seni öyle diriltecek ve insanlar seni ayaklarının altında ezecekler. Karizmatik olacaksın dünyada ama ahirette bir karizman olmadıktan sonra dünyada karizman olmuş neye yarar, olmamış neye yarar? Onun için kardeşlerim, Müslüman neyin kibrin alameti olduğunu bilecek ve kendisini alametler üzerinden terbiye edecek. Kibirli miyim, kibirli değil miyim? Bu bir ahlak güzelleştirme yöntemi değildir. Biri sana nasihat ettiğinde, seni karşısına aldığında, yani Lokman Aleyhisselam'ın söylediğine bir öğüt de ben Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den ekleyeyim. Biri seni karşısına aldı, Allah'tan kork dedi. Bu yaptığın yanlıştır senin dedi. Şöyle şöyle yapman gerekir dedi. Eğer içinden Allah'a hamdolsun yahu, benim çevremde yanlış yaptığımda benim elimden tutan, bana Allah'tan kork diyebilen benim Müslüman kardeşlerim var. Ben ne kadar şanslı bir adamım. Ben Allah'ın kendisine ne kadar güzel pay verdiği bir adamım diyebiliyorsan eğer, sen mütevazi bir adamsındır. Ama biri sana nasihat ettiğinde ister içinden ister dışından, sen önce kendine bak kardeşim. Abi sen öyle söylüyorsun ama işte şu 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 da var. Aslında ben öyle yapmak istememiştim ama şöyle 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 olmuştu diyorsan, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki kibir gamtun nasi ve batarul hak. Bir insanın insanları küçük görmesi ve hakka karşı büyüklenmesidir diyor. Sana biri hakkı ulaştırdığı zaman sen eğer büyükleniyorsan, onu kabul etmiyorsan, hakkın karşısına başka bir bahane, başka bir söz koyuyorsan sen kibirli bir adamsın demektir. Sen herhangi bir insanı ırkından ötürü, herhangi bir insanı elbisesinden ötürü, herhangi bir insanı yaşantısından ötürü, herhangi bir insanı konuşmasından, uslubundan, şivesinden ötürü küçük görüyorsan, onunla dalga geçiyorsan, onu bir eğlence ediniyorsan sen kibirli bir adamsın. Çünkü kibir hakka karşı büyüklenmek ve hangi gerekçeyle olursa olsun insanları küçük görmektir. Lokman Aleyhisselam da iyi bir mürebbi olduğu için, iyi bir eğitmen olduğu için oğlum kibirli olma, mütevazi ol demek yerine oğlum insanlarla konuşurken insanların gözünün içine bak, yanağını insanlardan çevirme. Yürüdüğün zaman, yolda gittiğin zaman mütevazi bir insan gibi yolda yolda yürü ve sesini kıs. Sesini kıs dedi ona. Ses kardeşlerim, Allah Azze ve Celle'nin bizde yaratmış olduğu bir ses. Ses insanın kimliğini gösterir aynı zamanda. Sesin buyurgan olması gereken bazı yerler vardır. Yani bazı yerler vardır ki sesini yükselteceksin. Sesin buyurgan olacak. Nerelerdir bunlar? İnsanlara dinlerini öğrettiğin ve insanlara hakka yönlendirdiğin yerlerdir. Cabir radıyallahu anh, İmam Müslim'in rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerifte buyurdu ki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hutbe verdiği zaman kâne izâ khatabe ihmerrat aynâhu veştedde gadabuhu ve alâ savtuhu keennehu munziru ceyşin sabbahakum ve messâkum. Peygamberimiz insanlara hutbe verdiği zaman gözlerinin içi kızarırdı. Aleyhissalatu vesselam öfkelenirdi ve onun sesi yükselirdi. Sanki o bir orduyu baskından uyaran bir münadi gibi sabah baskını oluyor dikkat edin, akşam baskını oluyor dikkat edin diyen bir uyarıcı gibi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem heyecanlı, öfkeli, sesi yüksek bir şekilde insanları uyarırdı. Bazı yerler vardır, ses yükselebilir. Adamı ordunun başına uyarıcı diye koymuşsundur. Gelen tehlikeyi sana haber verecektir, vazifesi budur. Tabii ki sesi yüksek olacak. Adama ezan okuma görevini vermişsindir. Adam ezan okuyacaktır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ezan okuyacak birini seçerken onun sesinin yüksek ve gür olmasına baktı. Bilal'e ezan okutturun dedi. Çünkü Bilal'in sesi hem daha fazla çıkar hem de onun sesi gürdür dedi. Ama bunun dışında yani dini ve dünyevi bir maslahatın olmadığı yerlerde eğer bir insanın sesi yüksek çıkıyorsa bu onun kibirli olduğunun alametidir. Çünkü ses insanın buyurgan olduğunu ifade eder. Birine bağırıyorsan onu kendinden küçük görüyorsun demektir. Yani örnek veriyorum, sen benimle konuşurken bana niye bağırmıyorsun? Sesini kısarak konuşuyorsun, hanıma kızdığın zaman evi birbirine katıyorsun. Sebep? Çünkü onu kendinden altta görüyorsun. Onu kendinden altta gördüğün için ona bağırma hakkını kendinde buluyorsun. Patron da seni kızdırıyor iş yerinde. Bağırabiliyor musun patrona? Patron seni kızdırdığında, canını sıktığında patronun karşısına geçip en yüksek sesinle bağırabiliyor musun? Hayır.
elli tane özür dileyerek lafa başlıyorsun. Efendim şöyleydi, efendim böyleydi diyorsun. Ama akşam eve geldin, çocuk senin eşyalarından birine zarar verdi. Öyle bir bağırıyorsun, yedi mahalle öte tarafa sesin, sesin gidiyor. Niye? Çünkü o çocuğa sesini geçireceğini biliyorsun. Onu kendinden daha altta görüyorsun. Bir insan dini veya dünyevi bir gereklilik yoksa ve sesi diğer insanlardan daha yüksek çıkıyorsa o insanın diğer insanları küçümsediğini ve kendini onlardan üstün gördüğü için onlara buyurmak istediğini gösterir. Onun için terbiye etmemiz gereken şeylerden bir tanesi kardeşlerim sesimizdir. Sebep, Lokman Aleyhisselam sebebini de söyledi. Çünkü dedi ki Lokman Aleyhisselam, seslerin en çirkin olanı eşeğin sesidir. Allah seni şerefli bir varlık olarak yaratmıştır. Allah seni şerefli bir varlık olarak yaratmıştır. Hayvanlara benzersen Allah'ın sana verdiği şerefi, onuru elinin tersiyle itmiş olursun. Bir Müslümanın veya bir insanın kendini terbiye ederken en fazla dikkat etmesi gereken şey hayvanlar ile benzeşmemektir. Lokman Aleyhisselam ne yaptı oğlum? Bu ses çirkin bir sestir. Çünkü bu ses eşeğin sesidir dedi. Peygamber de sahabesini terbiye ederken öyle yapardı. Bize kötü örnek yakışmaz. Hibe ettikten sonra hibesinden dönen, kustuktan sonra kusmuğunu yiyen köpek gibidir dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani sahabesine insanlara bir şey verdiğiniz zaman onu tekrardan istemeyin demek istedi. Ama bunu yaparken bunu köpeğe benzetti aleyhissalatu vesselam. Köpek böyle yapar. Siz insansınız, aman ha köpeğe benzemeyin dedi. Secde ederken sakın ellerinizi şu şekilde yaymayın dedi aleyhissalatu vesselam. Niçin? Çünkü köpekler, parçalayıcı hayvanlar ellerini bu şekilde yayarlar, yayarlar dedi. Müslüman ahlakını güzelleştirirken hayvanlara bakacak, hayvanlara benzememeye çalışacak. Çünkü Allah seni şerefli, onurlu, üstün bir varlık olarak yaratmıştır. Eğer sen hayvanlar gibi konuşurken dikkat etmeden konuşursan, yemek yerken dikkat etmeden yemek yersen, insanlarla münasebetinde dikkat etmeden kontrolsüz bir şekilde insanlarla muamele edersen, Allah'ın sana vermiş olduğu şereften payını reddetmiş olursun. Kendini esfel-i safiline, yani varlığın en aşağısı olmaya olmaya düşürürsün. Onun için kardeşlerim, güzel ahlakın yollarından bir tanesi hayvanlar ile benzeşmemektir diyelim.